Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte dört tane yumurta açacağız. Yanımda kuzenim e, Edi var. Aç bakayım Edi.
Vai, fată. Fată, dar știi că și biberele astea rămân amintire acolo din cum.
Haydi. Açıyoruz arkadaşlar.
Una să fie mare, ea ca să vadă.
Dört tane var.
Era el și făcea.
Videomuz, videolarımız küçük az oluyor biliyorsunuz bunu. Şöyle biraz elimi uzatayım, göremiyorum hiçbir şey. Gördüğünüz gibi yumurta. Çikolatalarını şuraya koyuyorum. Açalım bakalım ne çıkacak. Elim videoda kaldı. Ne çıktı? Araba. Evet arkadaşlar. Kuzenim aldı. Edit'te. Evet. İkinciye geçelim. İkincisi, birincisinde antik araba çıkmıştı.
Baba.
En son videomda Yusuf gelecek demiştim. Gelmedi bugün. Nedense bilmiyorum, bir sorun çıktı galiba. Gözüm. Bundan da uçak çıktı. Şöyle göstereyim. Uçak mı ben de bilmiyorum. Bir bakayım. Yok arkadaşlar, bu kelebek.
A?
Lamine.
Frate, are
Galiba Romanca konuştuğumu da duyuyorsunuz arkadaşlar.
Eu zi Leon? Dar ce le face? Ce? A. Început și ție?
Dişim acıdı. Bak şöyle göstereyim arkadaşlar, ben açıyorum. Evet, şimdi uçak çıktı. Hem de jet. Şöyle gösterelim. Aç bakayım Edi ona.
Sugar baby, no papa.
Şöyle göstereyim dağınıklığı. Lamine. Şimdi gördüğünüz gibi ben açayım. Tamam. Gözünü aç.
Dar de ce, fată?
Edi, dai jucărie la mine? Dai. Așa. Punem acolo. Açıyoruz.
Stai că eu de aici,
Tamam. Eski yerimize geçelim. Ben şöyle dışından açacağım.
Acolo în balcon la...
Abi hepsine böyle çıkıyor. Bunda da tank çıktı. Evet arkadaşlar, üç dakika sürdü. Bu videomuz bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Bu arada ben kuzenim. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Dağınıklığın içinde bitirin videoyu. Bay bay.